Dur bir diş fırçası Yalnız bu elini kırmış kız.
O pasta fırçaları. Neden? Neden bu böcek senin sayende?
Toprak bulaşmış gergedan.
Evet, dokunma bence.
Biraz sert.
Hassas olabilir. Biraz sert.
Yaman. Herhangi bir fırça mı getirdin?
Evet.
O feleğindir.
Toprak bulaşmış
Çeviriyoruz. Dün akşamki resimler var renkli, başı renkli. Evet babanın.
Ay hala nasıl dokunuyorsun?
Bu bir veteriner normal.
Fıstık.
Kendisi temizliyor. Yalnız zemin sanki güzel değil. Sen böyle böyle gel.
Gör geçsene.
Ben burada çok iyiyim. Neresi? Görünmüyorsun.
Cevdet gel desti
Beni çekmesin bak.
Seninle konuşabilirim.
Korkmuyor musunuz?
Hayır, korkmuyorum. <laughs> Korkacak bir durum değil. Çok nadir, ender bir böceğim.
Dünyanın en değerli böceği.
Nerede buldunuz bu böceği?
Merdivenin üstünde.
Avluda, merdivenin üzerinde. Alt tarafları hepsi şeydir.
Lif gibi.
Kılçık ayaklar var orada. Alt bölgesinde.
Bak nasıl tırmanıyor.
Şu anda zemin
Görünüyor.
Değersiz bir böcek. Değersiz değil canım.
Binlerce canlıyı taşıyacak
Bugün gelecekler.
Getirin bebişimi de görsün, getirin.
Gergedan.
Saçını topladı.
Gel gel.
Bu böcek bize sahur vakti misafir olmaya geldi. Gece saat 1:30 civarlarında balkona tırmanırken gördük. Tabii böceği görürken ne olduğunu ilk etapta kestiremedik. Şaşırtıcı bir böcek. Daha sonra böceği incelerken internet üzerinden bilgilere ulaşmaya çalıştık. Bunun Asya kıtasında, ormanlık alanlarda ve sıcak iklimlerde yaşayan bir gergedan böceği olduğunu öğrendik. Çok enteresan bir böcek. Bildiğim kadarıyla koruma altında olan bir canlı türü. O nedenle biz de sizin aracılığınızla ilgililere seslenmek istiyoruz.
Değeri de yüksekmiş bunun.
İnternetteki haberlere göre özellikle uzak doğu ülkelerinde çok prim yapan değerli bir canlı. Hobi olarak besleyenler var. Kendi evlerinde, kendi bahçelerinde. Ekonomik olarak da ciddi bir değeri var internet verilerine göre. Tabii biz tam olarak bunu bilmiyoruz.
Peki ne yapmayı düşünüyorsunuz? Doğaya mı bırakacaksınız tekrar?
Tabii biz bir yönümüz doğa severiz. İlgilenen üniversiteler olursa ilgili bilim dallarıyla iletişime geçmek isteriz. Gelip inceleseler, ilgilenseler, eğer koruma altında olan bir canlıysa da gereği neyse yapılması lazım. Biz de bir süre bu şekilde korumaya çalışacağız. İlgilenen kimse olmadığı takdirde doğal ortamına serbest bırakacağız. Güçlü bir canlıymış. Kendi ağırlığının yüzlerce katını taşıyabilen bir böcek türü.
Tabii şu an görüntüde gördüğünüz böcek işte fiziksel yapısından dolayı, yani şöyle özellikle burnunda gördüğünüz şu çıkıntının gergedanın boynuzuna benzediğinden dolayı gergedan böceği olarak adlandırılıyor. Latince ismi Oryctes nasicornis'tir. Bunlar çok nadir bir tür olmasından dolayı yasa dışı yollarla yurt dışına satışı yapılıyor. Bu nedenle de bu tür koruma altına alınmıştır. Bunların fiziksel yapısından biraz bahsedelim. Bunların uzunluğu genelde 6 santim, genişliği 4 santim oluyor. Bunlar ağırlığının yaklaşık olarak 30 katını taşıma özelliğinden sahip olduklarından dünyanın en güçlü hayvanı olarak da biliniyor. Bunların yaşam alanları genelde Akdeniz Havzası, Yukarı Pakistan ve Kuzey Afrika'nın belli bir kesiminde kendilerine yer edinmişlerdir. Ama ne ilginçtir ki Yüksekova'da bununla karşılaşmamız gerçekten bizim için büyük bir mutluluk kaynağı olmuştur. Böylesine nadir bir türü tabii ki doğal yaşam alanına bırakmak en doğrusu olacaktır. Biz de arkadaşlarımızla birlikte bu nadide türü yine doğal yaşam alanına bırakmayı düşünüyoruz.
Diyorum bir diş fırçası ben bir.
O pasta fırçaları da
Yalnız bu elini kırmış kız.
Ne kadar?
Rüdem. Rüdem, bu böcek senin sayende.
Toprak bulaşmış gergedan.
Evet.
Dokunma bence.
Biraz sert.
Hassas olabilir.
Biraz sert. Yanım.
Herhangi bir fırça mı getirdin? Kız feleğindir.
Evet.
Toprak bulaşmış eline.
Üstüne biz onu çeviriyoruz.
Dün akşamki resimleri var renkli, başı renkli. Evet babanın.
Ay hala nasıl dokunuyorsun?
Bu bir veterinerleri normal.
Fıstık. Fıstık.
Kendisi temizliyor. Yalnız zemin sanki güzel değil. Sen böyle böyle gel.
Biz de sizin aracılığınızla ilgililere seslenmek istiyoruz.
Değeri de yüksekmiş bunun.
İnternetteki haberlere göre özellikle uzak doğu ülkelerinde çok prim yapan değerli bir canlı. Hobi olarak besleyenler var. Kendi evlerinde, kendi bahçelerinde. Ekonomik olarak da ciddi bir değeri var internet verilerine göre. Tabii biz tam olarak bunu bilmiyoruz.
Peki ne yapmayı düşünüyorsunuz? Doğaya mı bırakacaksınız tekrar?
Tabii biz bir yönümüz doğa severiz. İlgilenen üniversiteler olursa ilgili bilim dallarıyla iletişime geçmek isteriz.
Benim saçını topladı.
Bu böcek bize sahur vakti misafir olmaya geldi. Gece saat 1:30 civarlarında balkona tırmanırken gördük. Tabii böceği görürken ne olduğunu ilk etapta kestiremedik. Şaşırtıcı bir böcek. Daha sonra böceği incelerken internet üzerinden bilgilere ulaşmaya çalıştık. Bunun Asya kıtasında, ormanlık alanlarda ve sıcak iklimlerde yaşayan bir gergedan böceği olduğunu öğrendik. Çok enteresan bir böcek. Bildiğim kadarıyla koruma altında olan bir canlı türü. O nedenle biz gelip inceleseler, ilgilenseler, eğer koruma altında olan bir canlıysa da gereği neyse yapılması lazım. Biz de bir süre bu şekilde korumaya çalışacağız. İlgilenen kimse olmadığı takdirde doğal ortamına serbest bırakacağız. Güçlü bir canlıymış. Kendi ağırlığının yüzlerce katını taşıyabilen bir böcek türü.
Tabii şu an görüntüde gördüğünüz böcek işte fiziksel yapısından dolayı, yani şöyle özellikle burnunda gördüğünüz şu çıkıntının gergedanın boynuzuna benzediğinden dolayı gergedan
Ben burada çok iyiyim.
Cedid geldi bu.
Beni çekmesin bak.
Sen yine konuş.
Korkmuyor musunuz?
Hayır, korkmuyorum. <laughs> Korkacak bir durum değil. Çok nadir, ender bir böceğimiz. Dünyanın en değerli böceği.
Nerede buldunuz bu böceği?
Merdivenin üstünde.
Avluda, merdivenin üzerinde. Alt tarafları hepsi şeydir.
Lif gibi.
Kılçık ayaklar var orada. Alt bölgesinde.
Bak nasıl tırmanıyor.
Şu anda zemin
Görünüyor.
Değersiz bir böcek. Değersiz değil canım.
Binlerce parçaları taşıyacak
Bugün gelecekler.
Getirin bebişimi görsün, getirin.
Gergedan.